Herkese merhaba. Ben Olsam Podcast'inin 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Ayça. Bugün sevgi, bağlanma ve yalnızlık üzerine çok temel bir yanılgıyı konuşacağız. Ben ne zaman bırakın şu erkeklerin peşinde koşturmayı, çözün o bağları desem birileri çıkıyor. Yani ben kaygılı bağlanıyorum, benim travmam var, <laughs> bu video beni çok tetikledi gibi mesajlar atıyor. Kendinize seçtiğiniz bağlanma stilini lüks bir çantaymış gibi sahiplenip el üstünde taşıyorsunuz abi. Oysa bu bağlanma stilleri bir aksesuar değildir. <laughs> Bunlar çocuklukta yaşadığımız yara izleri. Ve yetişkinlikteki görevimiz bu yaraları fark edip dönüştürmektir. Yani ben kaygılı bağlanıyorum demek bir onur madalyası değil abi. Üzerine tentürdiyot sürmeniz gereken bir yara. Öncelikle bunu bir fark etmemiz gerekiyor. Evet, benim kaygılarım var ve bu kaygılar sağlıklı bağlar kurmamı engelliyor. Peki bunu nasıl dönüştürebilirim diye sorduğumuz an çözüm sürecine başlatabiliriz. Çünkü abi, yani insan aslında ben şöyle bağlanıyorum etiketini kendisine yapıştırdığı an aslında istese iyileşme sürecini de başlatabilir. Bu nasıl geçer? Bu neymiş? Neden böyle oluyormuş? Nasıl güvenli bağlar kurabilirim diye araştırıp bunu dönüştürmeye başlayabilirsin. Okumak, öğrenmek, pratik yapmak, ya bunların hepsi dönüşümün parçası. Burada böyle bir sihirli ilaç yok. Sana verecekler ve her şey düzelecek diye bir şey yok. Bu pratik gerektiren, disiplinli çalışma gerektiren bir süreç. Yani kaygılı bağlanma bizim değişmez bir parçamız değil. Nezle gibi fark edip kendi kendimize iyileştireceğimiz bir süreç. Yani lütfen her şeyi klinik bir etikete dönüştürmeyin. Evet, bazı büyük meseleler için terapi gerekiyor. Ama bu günlük kalıpların çoğunu farkındalıkla çözebiliriz. Doğru seçimlerle kendimiz çözebiliriz. Bugün bağlanma, sevgi ve yalnızlık konularına bu alanda otorite olan yazarların bakış açılarından bakacağız. Bugün çözüm başlıyor çocuklar. Bu bahsedeceğim kaynakları notlar kısmını da ekleyeceğim. Bu bölümü dinledikten sonra isterseniz bu kitapları okuyarak siz de kendi dönüşüm sürecinizi bilinçli bir şekilde başlatabilirsiniz. İmkansız demeyin. Ben bunların hepsini kendi başıma bizzat başardım. Siz de yapabilirsiniz. Size güveniyorum.
Öncelikle şuradan başlayalım. Bağ çözmek, bağ kurmamak anlamına gelmez. Evet, insanın bağ kurmaya ihtiyacı vardır. Ama bağlanmaya ihtiyacımız yok abi. Yani bir ilişkide mesafeyi koruyabilmek insanlardan kopmak anlamına gelmez. Sen sadece sağlıksız olan düğümleri gevşeteceksin. Yani yeniden düzenleyeceksin, anladın mı? Yani birisine yapışmak, kaybetmemek için paniklemek, kendini unutmak, karşı tarafın varlığıyla var olmak. Bunlar çocuklukta edindiğimiz kötü alışkanlıklar. <laughs> Ve her alışkanlık gibi bunlar da fark ettiğimizde değiştirilebilir. Evet, maalesef popüler kültür bize sevgiyi yanlış öğretti. Çünkü çoğu zaman sevgi sandığımız şey aslında kaygı, bağımlılık ve yoksunluk krizi. Bell Hooks dünyanın en önemli feminist düşünürlerinden bir tanesi ama tabii ki sadece feminizm değil. Aile, sevgi, ilişki, bağlanma üzerine de en çok yazan yazarlardan bir tanesi. En çok bilinen kitabı All About Love. Ben bunu okudum. Sizinle de özetini paylaşmıştım. Burada da yine anlatmıştım. Tekrar anlatıyorum. Bu kitapta Bell Hooks diyor ki, sevgi romantik bir duygu değildir. Bir davranış biçimidir. Ona göre sevginin tanımı çok çok net. Sevgi eşittir bakım artı sorumluluk artı saygı artı karşılıklılık artı güven. Yani bunlardan bir tanesi yoksa onun adı sevgi değil abi. Yani sevgi bir his değildir diyor kadın. Bir pratiktir, bir eylemdir. Yani çok seviyorum demek yetmez. Sevginin gerçekleşmesi için bu 5 şey birlikte olmalı diyor. Çoğu zaman sevgi sandığımız birçok ilişki sevgi tanımına bile girmiyor. Ya biz sevgi nedir bilmediğimiz için sevmeyi de bilmiyoruz. O yüzden böyle birisine öyle ya da böyle ya da şöyle bağlandığımız zaman bunun adını sevgi sanıyoruz. Ya sevgiyi böyle bir rasyonalizasyon aracı olarak kullanmak çok tehlikeli abi. Çünkü sen o kaygılı bağlandığın ilişkine sevgi dediğin zaman aslında bütün değişim kapılarını da kapıyorsun. Ne yapayım ya, ben böyleyim, kaygılı bağlanıyorum. Beni de böyle sevsinler diyorsun. Yani esasında kitabına uygun şekilde sevmenin ve güvenli bağlar kurmanın ne kadar huzurlu bir şey olduğunu bilsen ben deli miymişim ya diyeceksin. Yani düşünsene bak, aslında kaygılı bağlanma şöyle bir şey.
Sen gidiyorsun, o en sevdiğin Mua dondurmacısından 3 top dondurma alıyorsun, elinde tutuyorsun ama sadece 2 kere yalayabiliyorsun. Geri kalanını ay düşürmemem lazım, hani aman bir şey olmasın falan diye elinde tutuyorsun, elinde eriyor. Öyle düşün. Tadını çıkararak yemek yerine korkudan elinde erimesini izliyorsun. Yani hayatta böyle daha fazlasını, daha iyisini, daha güvenlisini deneyimleme şansın varken travmana tutunup orada yaşamaya çalışıyorsun. Hayattan alacağın tadı bile isteye azaltıyorsun. O yüzden ben olsam her insanın sevgiye ihtiyacı var diye bu karşılık alamadığım ilişkileri sürdürmek yerine ha ben bu ilişkileri neden yaşıyorum ya diye sorardım. Yani çoğu zaman yalnız kalmamak için ya da o girdiğimiz yoldan dönmemek için, belki çevremize rezil olmamak için işte bağlanma tarzı gibi büyük lafları kullanarak kendimizi haklı çıkartıyoruz. Oysa gerçekte bir bağ bile kurmuyoruz. Sadece kendi fikrimize ve bunun sayesinde karşımızdaki o kişiye sıkı sıkı tutunuyoruz. Ve bu tutunma maalesef bizi daha da yalnızlaştırıyor. Bağlanma teorisinin sahibi John Bowlby, <laughs> John Bowlby diyor ki, insanın ihtiyacı belirli bir kişiye bağımlılık değil, karşılıklılık ve duygusal olarak güvende hissetmektir. Yani kaygılı bağlanmada hissettiğiniz onsuz yapamam duygusu sevgi değildir. Belirsizliğin yarattığı bir stres tepkisidir. Bu bir aşk acısı değil yani abi. Sinir sisteminin alarm vermesi, alarm. Sevme Sanatı kitabının yazarı var, Erich Fromm. O da diyor ki, tek taraflı sevgi sevgi değildir, bağımlılıktır. Karşılık yoksa ilişki de yoktur. Karşılık yoksa ilişki seni beslemez, yalnızlığını büyütür diyor. Yani inanabiliyor musun? Sen ilişki içinde daha da büyük bir yalnızlığa giriyorsun. Bu konuda araştırma yapan bir adam var, John Cacioppo diye. Modern yalnızlık araştırmaları yapmış Chicago Üniversitesi'nde neredeyse 20 yıldır ve araştırmalarda şunu bulmuş. Yalnızlık sadece bir duygu değildir. Beynin tehdit sistemiyle bağlantılı bir sinyaldir.
Fiziksel olarak biri yanındaysa bile sana karşılık vermiyorsa, duygusal temas yoksa beyin onu aynı tek başına olduğun gibi bir yalnızlık olarak kaydediyormuş. Buna algılanan yalnızlık deniyormuş. Perceived loneliness. Yani biriyle beraber olmak yalnızlığı otomatik olarak çözmüyor abi. Hatta karşılıksız ilişki bazen insanları daha da yalnız hissettiriyor. Yani adam açık açık yanlış ilişkide hissettiğin yalnızlık tek başına olmaktan daha zararlıdır diyor. Araştırmış bulmuş yani. Çünkü beyin yakınlık varmış gibi görünen ama olmayan durumlarda daha çok strese giriyormuş. O yüzden yanlış ilişkiler yaşadığımızda aslında kendimizi daha dipte hissediyoruz. Daha yalnız hissediyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Evet, insan bağ kurmak zorunda ama bu bağ romantik olmak zorunda değil. Bağlanma teorisini bulan o John Bowlby amcaya göre güven ilişkinin türünden değil, niteliğinden geliyor. Yalnızlık araştırması yapan amca da aynısını söylüyor. Diyor ki yalnızlığı azaltan romantik partner değil, anlamlı sosyal bağlantılar diyor. Yani bir arkadaş, bir mentor, bir topluluk, bunların hepsi güvenli bağ ihtiyacını karşılıyor. Yani psikolojik olarak iyi hissetmek için tek ve özel bir ilişkiye ihtiyacımız yok. Bizi gerçekten duyan, karşılık veren herhangi bir insan ya da küçük bir topluluk bile bu ihtiyacı karşılıyor. Erich Fromm da bu konuda kankalarıyla aynı fikirde abi. Sevgi yalnızca romantik aşk değildir. Arkadaşlık sevgisi, kardeşçe sevgi ve insanlık sevgisi de bağlanmanın sağlıklı biçimleridir diyor. Hatta demiş ki sevgi bir kapasitedir, nesnesi değişebilir. Çok güzel bir laf bence. Sağlıklı bir psikoloji için romantik partner şart değil dedik. Ama güvenli bağ şart. Yani gün ne olursa olsun güvenli bağ kurmayı öğrenmemiz gerekiyor. Ve bu güvenli bağ insan hayatındaki birçok kişiden gelebilir diyor özetle. Neyse. Neyse. O yüzden bütün sevgimizi tek bir insana yüklemek yerine önce bağlanma şekillerimize bakacağız. Değişmesi gereken yerleri değiştireceğiz. Daha sonra da hayatımızda bizi besleyecek yeni bağlara yer açacağız.
Bu sabah Ruby'yi yürütürken bir yoginin otobiyografisi kitabını dinliyordum. Yogananda tam da bu konuyla ilgili inanılmaz güzel bir şey söyledi kitapta. Diyor ki, insan içinde aramadığı bir şeyi dünyayı dolaşarak bile bulamaz. Gerçekten hepimizin yaptığı bir şeyi anlatıyor. İlişkiden ilişkiye geçiyoruz. Yani sürekli oradan oraya kaçıyoruz. Tatillere gidiyoruz, iş değiştiriyoruz, kendimizi içkiye, alkole veriyoruz, kötü besleniyoruz. Hayatımızda böyle bir şeyleri değiştirerek içimizdeki boşluğu dolduracağımızı sanıyoruz. Ama içsel bir çaban yoksa, kendinle yüzleşemiyorsan, yani huzuru sürekli dışarıda arıyorsan eğer, yani bunların hiçbirisi, dışarıda yaptığın hiçbir değişiklik aslında işe yaramıyor diyor. Çünkü sen zihnini olduğun yerden alıp başka bir yere götürmüyorsun. Sadece bedenini taşıyorsun. Ne demişler? Nereye gidersen kendini de götürürsün, değil mi? Zihnin hep seninle geliyor. Cümlenin sonunda bir şey daha diyor. Diyor ki bir insan gerçekten aydınlanma, iyileşme, dönüşme niyetine sahipse, yani içsel olarak buna hazırsa, o zaman kendi gurusu yanında belirir diyor. Yani bu illa bir öğretmen olması gerekmiyor. Doğru kitap, doğru söz, doğru insan, doğru farkındalık. Yogananda'ya göre bunların hepsi bir guru. Yani sen içsel olarak hazır olduğunda hayat sana ihtiyacın olan rehberliği getiriyor diyor. Ha, bence bu sözü telefonlarımızın arka planı olarak eklemeliyiz yani. Sürekli gözümüzün önünde olmalı. Dışarıdaki yolculuk içeride başlamadıkça hiçbir yere götürmez. Ama içeride başlarsa dışarıda ihtiyaç duyduğun her şey sana zaten gelir. Genel olarak baktık yani yazarlara baktık, psikologlara baktık, gurulara baktık. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Özetlemek gerekirse bir insan kendisiyle sağlıklı bir bağ kurmadan başkalarıyla da sağlıklı bağlar kuramaz. Çünkü biz dışarıya neyi taşıyorsak ilişkilerimizde onun bir aynısı. Yani İçimizde görmezden geldiğimiz korkular varsa ilişkilerimizde de o korkuyu yaratacak kişiler beliriyor. İçimizde ona yarayan bir taraf varsa tam da onu tetikleyecek insanlar geliyor. İçimizde yalnızlıktan korkan biri varsa bizi daha da yalnız bırakacak ilişkilere çekiliyoruz. Aslında Yogananda'nın içinde aramadığını dışarıda bulamazsın dediği de tam bu. Kendi içimize bakmadığımız sürece dışarıda kurduğumuz bağlar hep eksik, hep bizi yaralayan türde.
Yani sağlıklı bağ kurmak çevremizi, sevgililerimizi, işte dostlarımızı değiştirmekle olmuyor. Kendimizi anlamakla oluyor. Ya sen içindeki yaraları hayalet muamelesi yaptıkça o döngüleri tekrar tekrar yaşıyorsun. Yani ancak önce iç dünyamıza bakıp ben neden bu böyle yaptım, ben neden böyle bağlanıyorum diye sorabildiğinde ancak bu bağ çözülmeye başlıyor. Çünkü sen onları fark ettikçe aslında dönüşümü başlatıyorsun. Farkındalık aslında ilaç. Bunu unutmamak lazım. Fark ettiğin şey sana zarar veremez. Çünkü o fark ettiğin andan itibaren dışarıya artık başka bir gözle bakmaya başlıyorsun. Yani sen aynı sen olmuyorsun. Enerjin değişiyor. Artık seni tamamlayacak birisini aramıyorsun. Diyorsun ki ben tamamım ya. Ben oldum, ben anladım. Ben artık beni büyütebilen bir insan arıyorum diyorsun. Bu da o kurduğunuz bağın kalitesini değiştiriyor abi. Yani bunları sürekli böyle bir kategori, bir teknik, bir sıfat olarak bakmayın. Bir fark ediş hali olarak bakın. Ah, yani içe dönüp bakmak dediğim şey aslında böyle dev bir kazı çalışması da değil. Yani öyle çocukluğunuza inmeye gerek yok. Ya bazen sadece bir duygunun adını koymak bile insanı özgürleştiriyor. Sadece ben neden böyle hissediyorum diye soracaksın. Aslında bu kadar basit. Çünkü aslında ne olup bittiğini bir anlığına bile fark ettiğin zaman bakış açın değişiyor. Çünkü artık otomatik tepki vermiyorsun. Cevap vermeye başlıyorsun. Bu mini farkındalık aslında seçtiğin insanları, sınırlarını, beklentilerini değiştiriyor. Yani sağlıklı bağlar insanın kendisini tanımasıyla oluşuyor aslında. Sen kendini tanıdıkça o tutunduğun şeyin sevgi mi, korku mu, hani ne olduğunu anlıyorsun. Bunu gördükten sonra gerçekten kimseyi zorla tutmak istemiyorsunuz zaten. Çünkü korku gidince insan hafifliyor. Gerçekten hayata daha böyle hani temizlenmiş gözlüklerle bakıyorsun. İçe dönmek dediğimiz şey aslında bunu nerede okumuştum bilmiyorum ama karanlık bir odada mum yakmak gibi bir şey. Yani ışık açıldığı anda her şey görülebilir hale geliyor. Fark etmeye başlıyorsun. Zaten görmek dediğin şey iyileşmenin yarısı abi.
İçe dönmek zaten ağır bir yüzleşme falan değil. Belki o yüzden korkuyorsunuz. Hani ben yüzleşmek istemiyorum falan diye. Hani sadece aslında ben nasıl hissediyorum diye soracaksın. Bir duracaksın. Ani tepkiler vermeyeceksin. Aslında bu duraklama insanı kendine yaklaştırıyor. Siz bence kendinizden çok uzaktasınız. Kendinize yakınlaşın birazcık. Aslında kendine yaklaşmanın en kolay yolu kendini mutlu etmek. Bak bundan da sürekli bahsediyorum. Hiç ciddiye <laughs> almıyorsunuz. Ama neşe çok önemli bir şey. Çoğumuzun hayatında neşe eksik. Sen kendi kendini mutlu edemediğin için sürekli mutluluğu dışarıda arıyorsun. Hani belki de bu hafta bu bağlanma problemlerini çözmeye çalışmak yerine kendinizi mutlu etmeye çalışın. Kendi hayatınıza neşe kaynakları getirmeye çalışın. Yani neşe dediğim şey böyle ayda 10 bin lira harcayacağınız bir hobi değil. Zaten hobi deyince Allah korusun hepinizin aklına tenis menis geliyor ama ben öyle şeylerden bahsetmiyorum abi. Yatakta uyanır uyanmaz içtiğin böyle bir sıcak bir kahveden bahsediyorum. Makyaj yaparken dinlediğin o güzel bir şarkıdan bahsediyorum. Hani duşunu 3 dakika yerine 5 dakika almaktan bahsediyorum. Ya <laughs> bu minicik anlar insanı kendisine yaklaştırıyor. Kafanın gürültüsünü azaltıyor. Duygularını netleştiriyor. Yani sen aslında bu anlar sayesinde kendine daha iyi bağlanıyorsun. Aklıma hep şu kadın geliyor, Japon kadın. Hani evimize gelip bize neşe vermeyen eşyaları atın diyordu ya Marie Kondo. Marie Kondo. Aslında kadın bize temizlik yapmayı öğretmedi abi. Kadın bize neşenin bir pusula olduğunu anlatmaya çalıştı. O zaman anlamamıştım ben de. Şimdi anlıyorum. Hani diyordu ya size neşe veren şeyler kalsın, vermeyenler gitsin. Aslında bu şey demek yani hayatında bir şey sana ağırlık veriyorsa o ağırlıkları fark et ve onlardan kurtul. <laughs> Hayatında neşe veren şeyler daha fazla yer kaplasın diyordu. Aslında içe dönmek de aynen böyle bir şey. Çünkü duygularımız ve bağlarımız da bize ağırlık yapan birer eşya gibi. Sana neşe vermeyen, seni hafifletmeyen, seni geliştirmeyen ne varsa bir bakacaksın. Bu bana nasıl hissettiriyor diye soracaksın. Neşe <laughs> vermiyorsa atacaksın.
Özetle sağlıklı bağlar kurmak istiyorsak önce kendimizle bağ kuracağız abi. Kendimizle bağ kurmak içinse belki önce bize neşe veren kaynakları yeniden bulacağız. Yeniden keşfedeceğiz. Neşemiz büyüdükçe içimiz genişleyecek. İçimiz genişledikçe seçimlerimiz değişecek. Ve seçimler değiştikçe hayatın iyileşecek. Biraz ağır konulardan bahsettik bugün. Anlatırken bile içim şişti. <laughs> Ben bu dönemleri geçtiğim ve aştığım için çok mutluyum. Gerçekten yapılabilecek bir şey. Hiç uzun süren bir süreç değil. Çünkü aydınlanma ya da fark etme ya da değişim sandığınız gibi aylar yıllar almıyor. Bir günde oluyor. Bir an, <laughs> bir an bir farkındalık yaşıyorsun ve ben artık hayata böyle bakmak istemiyorum diyorsun. Ondan sonra bakış açın değişiyor. Ama lütfen, lütfen benim bahsettiğim kitapları okuyun. Çünkü muhtemelen sizin bu değişimi başlatamama sebebiniz o yanlış bildiğiniz bilgiler ve ona sıkı sıkı tutunmuş olmanız. Yani bu klinik lafları, bağlanma teorilerine, yok ben şöyleyim, ben böyleyim laflarını bir kenara bırakın. Ben neden böyleyim diye sorun. Ve ondan sonra ben bunu nasıl değiştirebilirim diye sorun. Değişim orada başlayacak, size söz veriyorum. Bana sormak istediğiniz şeyler varsa ya da konu önerileriniz varsa benolsam@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Dinlediğiniz için, mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Hiç bu kadar çok insanın dinleyeceğini düşünmemiştim. Ben de sizi çok seviyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.